Flaming Nope'tan tekrar herkese merhaba arkadaşlar.
Şey.
Bugün Ender'le Terraria oynuyoruz. Ne haber Ender?
İyidir senden.
Ey. Oo, suda tavşan.
Ben şunları alayım.
Fıçık fıçık.
Ya öldürme şunları.
Oo, chest buldum. Oo, yüzen uçan balık. Gelme.
Chest'i kır.
Lan yardım et. Adam beni karanlığa itti.
Ölme sakın. Bak ölürsen adın Nova çıkar.
Lan. Niye gelmiyor? Chest'i nasıl açıyorduk lan?
Ters tuş.
Ters tuş ne oğlum? Açmıyor.
Sağ tuş.
Açmıyor.
O zaman kıralım.
Nasıl kırıyoruz?
Allah Allah. Oğlum bu chest bozuk ya la.
<laughs> Chest'ler açılmıyor. Lan. O açıldı geldi, açıldı geldi. Ne oluyor? Lag alıyor adamım, lag alıyor. Biz nasıl çıkacağız şimdi buradan ya?
Basit.
Aa, ipmiş la bunlar.
Ne sandın?
Ne bileyim oğlum. İpten başka her şeye benziyor.
Ha.
İpe niye çıkılmıyor acaba? Ha, çıktım.
W'ye bassana oğlum.
Al işte ya, çıkışa bak. Lanet olsun. Fıçık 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 fıçık. Ulan en aşağı düştüm.
Şöyle geziyorum. Şimdi hani chest falan bulurum. Sen sağ tarafa git, ben sol taraftan.
Ulan ben oraya mı dizdim? Allah'ım yarabbim.
Ya da gel gel gel. Soldan mı geliyorsun?
<sighs> Oğlum iyi ev yapalım.
Tamam. İlk ev yapak o zaman. Aşağıya doğru hunharca kaz. Şu Steve'i koruyayım ben. Adı ne? Luke olmuş ya. Ne güzel Steve'di adı.
Çıkmaya çalışırken. Fıçık fıçık fıçık. Demasyo! Aa, bunlar balıkmış.
Şöyle efekt yapma demiyor muyum sana?
Balıkmış la onlar. Balık yürüyor.
Yok. Yok su aygırı da sen yanlış görüyorsun.
Vay canına. Espri miydi şimdi bu?
Evet, espriydi.
Aha, <laughs> komikmiş. Bu ne? Lan! Seni aşağılık.
Bekle, geliyorum.
Seni aşağılık. Buraya gel buraya.
Neredesin oğlum?
Fıçık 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 fıçık. Fıçık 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 fıçık. Efekt yapmaya çalışırken. La birini dövemiyorsun ya.
Bir de sıçarken.
Oğlum o ölecek oğlum. Vallahi ölecek o. Ölmeden bana rahat yok. Geber lan.
O zaman öl. Ölmeden bana rahat yok diyor ya.
Lan!
Oğlum ışık tut lan, kör oldum.
Lan! Aşağı düşüyorum. Lan! Allah oğlum ışık tut.
Bak. No.
Kaç! Oh.
Gelsene oğlum.
Oğlum hiçbir şey gözükmüyor ya. Kayboldum orada. Demasya! Çık. Lan lan lan. Oh fake. Oh fake. Oh fake. Allah belanı.
Basketbolda mıyız oğlum, fake yapıyorsun.
Işık ver ışık. Işık ver. Lan! Lan! Kaldım. Dur ben onu alırım, sen ışık ver bana. Işık tut ışık. Ben de ışık istiyorum. Çık. Allah orada geliyor. Kaç.
Işık tutsan oğlum.
Çık.
Aa, chest. Oo, oo, oo. Şey çıktı. Şu mızrak.
O, o onu bana ver. Oo, ben çok iyi mızrakçıyım, bana ver. Bana ver.
Ok.
Enivici vakke. Enivici vakke. Enivici enivici vakke.
Ya e, en son Emici Vokke dediğinde ne olduğunu hatırlıyor musun? Kurt gelmişti.
Ay abi.
<laughs>
Ah, ah. Chest. Sen chest al.
Ya sen ne korkaksın ya.
Garry's Mod korku map'inde öyle demiyordun ama.